Herkese merhaba, ben Sude. Bugün üniversiteye yeni başlayacaklara tavsiyeler videosuyla karşınızdayım. Evet. Bu hafta tercih sonuçları açıklandı. Umarım istediğiniz tercihler ve sizin için hayırlı olan üniversiteler denk gelmiştir size. Şu an bir de özel üniversite telaşı falan vardır. İşte ev bulma, yurt bulma tarzında. Üniversite ortamında yapmanız gereken ve belki de yapmamanız <laughs> gereken şeylerle ilgili konuşmak istiyorum. Bununla ilgili iki tür senaryomuz var. Bir, eğer hazırlık okursanız farklı bir yola giriyorsunuz. İkincisi de bölüme direkt başlarsanız diye. Eğer beni tanımıyorsanız ben Sude, hem odtü günlükleri videoları çekiyorum. Yani hem üniversite vlogları çekiyorum hem arada YKS hakkında da konuştuğum oluyor. Çünkü iki kere mezuna kaldım ve şu an odtü biyoloji 2. sınıf öğrencisiyim. Kitaplarla ilgili videolar çekiyorum. Eğer bu tarz hem üniversite vloglarından hem YKS tavsiyelerimden hem de kitap videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve zil işaretine basın ki bildirim gelsin size. Ve eğer bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi de unutmayın. Ve isterseniz yorumda bırakabilirsiniz. Çünkü etkileşime yardımcı oluyor. Evet, şimdi başlıyoruz. Bu bir ay içerisinde ben ilk o dönem hatırlıyorum da yani hem çok gerginim hem çok heyecanlıyım. Çünkü yeni bir ortam, yani hiç bilmediğim bir şehre taşınacağım ve kendi ilime de, yani ben Aydın'da yaşıyorum ve Ankara'ya taşınacağım yani. Aradaki mesafe çok uzak. <laughs> Yani 8,5-9 saat falan yani gidiş. Ve hani oradan böyle bir taşınma falan geçilecek. Yani eğer benim yaşadığım olayları, özellikle yurt bulma sıkıntılarımdan tutun, hani neredeyse sokakta kalıyordum yani, bir de öyle bir durum var. Onlardan da haberdar olmak istiyorsanız odtü günlüklerinin ilk videolarından izleyebilirsiniz bu arada ben neler yaşadım. Şöyle diyeyim size, hani tavsiyem, eğer gerçekten iyi bir hazırlık eğitimi alacağınızı düşünüyorsanız, İngilizce seviyenizin de yetersiz olduğunu düşünüyorsanız lütfen hazırlık okuyun. Özellikle de odtü öğrencilerine sesleniyorum buradan. Hani odtü tarafından da tavsiyeler vereceğim yani, onu söylüyorum aslında. odtü hazırlık demek hem ODTÜ'ye alışmak, hem Ankara'ya alışmak, hem de böyle topluluklarla vakit geçirmek. Bir nevi de hani boş böyle geçirebileceğiniz çok güzel bir sene anlamına geliyor. Hem de alacağınız İngilizce eğitim gerçekten çok iyi olduğu için de size bayağı bir şey katacak. Yani direkt bölüme geçerseniz çok pişman olursunuz. Çünkü yani evet, insan biraz da şey diyor hani 4 senede okulu bitireyim falan da, yani üniversite öyle bir anda 4 senede okulu bitireyim ve ondan sonra işe geçeyim falan diyebileceğiniz bir hayat değil aslında ya. Yani kendinizi geliştirebileceğiniz çok fazla imkanı bulabileceğiniz bir yer olması lazım yani gittiğiniz üniversitenin ve her ne kadar imkanlar kısıtlı olsa da gittiğiniz üniversitede kendinizi bir şekilde geliştirebileceğinizi göstereceğiniz ortam aslında üniversitedir. Herkes gider bir şekilde üniversiteye ama asıl önemli olan siz orada ne için çabalıyorsunuz? Çünkü hiçbir şey sizin önünüze gümüş tepsiyle sunulmayacak yani. Bir şekilde siz kendiniz bu kendinizi geliştirme anlamında bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Yani ilk olarak bunu söylemem gerekiyor. Yani üniversiteye girdiğinizde bir şeyler daha kolaylaşmayacak, aksine daha da zorlaşacak. Çünkü hem derslerinizden tutun, kendi çevrenizde, geçim sıkıntısı zaten ayrı bir olay bu ekonomide. Hem de böyle kendinize bir şeyler katmak için uğraşmak derken bayağı yorulacaksınız aslında. O yüzden de yani öncelikle diyebileceğim en iyi Tavsiye, kendiniz çabalayacaksınız bir şeylere. Yani size önünüze sunulmayacak. Ve üniversite hayatında hiçbir şey daha da kolaylaşmıyor. Yani üniversiteye gittiğinizde, özellikle üniversiteye başladığınızda hazırlık da olsa şey de olsa hani yine de zorlanacaksınız bayağı ve özellikle de bölüme geçtiğinizde. Ne kadar hayatın farklı olduğunu, işte lisedeki sistem çürümüşlüğünden dolayı çoğu şeyi öğrenemediğiniz için üniversitede bazı derslerde sıkıntılar yaşayacaksınız. Özellikle de matematikte mesela. Bunlar sadece dediğim gibi birer örnek ama yaşayacağınız çok zorluk var. O yüzden de yani önemli olan bence bu zorluklara rağmen bir nevi de kabullenmeye çalışın. Alışmaya çalışın. Çünkü benim yaptığım en büyük hata şuydu. O kadar fazla sorunla baş başa kalmak durumunda kaldım ki yani ilk defa bir yere gidiyorum. Bir ilde tek başıma kalacağım. Yani hiç böyle bir tecrübem olmamış yani bu kadar uzun bir süre tek başıma kalacağım. Benim bu hayattaki en büyük korkum da yalnızlık arkadaşlar. Yani o yüzden de bildiğiniz onun üstüne yürüdüm gibi bir şey oldu yani ve işte yurt çıkmadı, sürekli her hafta kriz geçiriyorum. İşte bir oda tutmuşum ama orada bir sürü sıkıntılar çıkıyor. Yurt deseniz yurt değil, başka bir yer yani. Neredeyse sokakta kalıyordum zaten her hafta bekle. İşte kendim de hani ilk bir ay içerisinde odtü yurdunun çıkmasını beklerken özellikle o yerime alışamamıştım. Yani yurduma alışmaya izin vermemiştim ve bu benim için daha da zorlaştırmıştı her şeyi. O yüzden de hani bir şeyleri özellikle de hani çok fazla sıkıntı çıkabilir karşınıza ama ilk aylar zaten zor olur. O yüzden de yani lütfen böyle sanki her şey böyle olacakmış gibi bunları sürekli de ben hep bunları yaşayacağım, hep kötü bir şey olacak diye düşünerek devam edemezsiniz. O yüzden kabullenmeye çalışın, alışmaya çalışın. Gerçekten alışmayınca, yani alışmaya çalışmadıkça, bunun için çaba sarf etmedikçe işler sizin için daha zor oluyor maalesef ki. Bir şeylere alışma konusunda en çok etkileyen şeylerden birisi benim çevrem olmuştu. Hem iyi hem kötü anlamda. Çünkü çok değişik insanlarla tanışacaksınız orada. Hani her yerden insanlar gelecek üniversitelerde. Yani sadece sizin ilinizde olan bir şey olmadığı için yani bazen ülkeler arasında yurt dışından yabancı öğrenciler de gelebileceği için üniversitelere sadece sizin ülkenizde de geçerli değil. Bu yüzden çok farklı insanlarla tanışacaksınız. Sizden çok daha farklı şekilde yetişmiş, yani kültürel olarak da çok çeşitli bir yer aslında üniversite. O yüzden hani bunun hem iyi hem kötü yanı var. İyi yanı çok değişik insanlarla tanışacağınız için çok çabuk bir şekilde hani kendinize uygun insanları da bulabilirsiniz. Hani yalnız kalma riskiniz bir tık daha az oluyor ama kötü tarafıysa dalga geçilen bir konu vardır ya hani işte mükemmel arkadaş grubu, işte üniversitenin ilk yılında elde ettiğim biz hiç ayrılmayacağız dediğimiz arkadaş grubu tarzında. Onlarla ilgili çok dalga geçilir, hatta çok bozulduğu ile ilgili ve genelde evet bozulur hani çünkü grupça takılıyorsunuz genelde ve ben gerçekten bana uygun olmayan bir sürü insanla tanıştım ve bunları fark etmem de mesela uzun sürmüştü yani sadece ilk sene içinde değil bu arada. Ve o yüzden de böyle bir yere kapak attığınızda evet ben orada kalmalıyım düşüncesi çok yanlış geliyor bir süre sonra. Çünkü önceliğinizi kendiniz yapmanız gerekiyor. Yalnız kalmamak için insanlarla takılmayın.
Bunu demeye çalışıyorum yani. Çünkü inanın bana yalnız kaldığınızda hissedeceğiniz o huzur, onların yanındayken hissedeceğiniz o huzursuzluktan daha önemli. Ben bunu çok yaptım. Dediğim gibi en büyük korkum yalnız olmaktı çünkü. Ve bir süre sonra baktım ki yani özellikle de hazırlıktaki dönemime bakıyorum ve şu anki dönemime bakıyorum. O dönemde çok fazla görüştüğüm, vakit geçirdiğim insanlarla şu an hiç vakit geçirmiyorum ben. Bir yandan da hani bazı insanlar sizin hayatınıza vadeli girer ve o girdiği vade dolduğunda da çıkar gider yani ve ya da siz onu çıkartırsınız yani, bu da değişken bir şey. Yani bazen bir şeyler oldu bittiye gelir ve bir anda ip kopar. Benim öyle çok oldu mesela. Kastettiğim şey şu: çok fazla yüzeysel ilişkiler kuran insanlarla tanışacaksınız. Yani sizin için sadece o ortamda vakit geçirmeyi seven, çevresinde insan olmasını seven ve o şekilde vakit geçirmeyi seven insanlarla çok tanışacaksınız ve onlarla çok vakit geçireceksiniz aslında. Bir süre sonra hani bir şeyde özellikle bende çok şurada kafa patlamıştı yani. İnsanlara bu kadar hem yalnız kalmamak için de çok güvenmeyin. Hani kendi sırlarınızı da çok açmayın. Çünkü daha yeni tanıyorsunuz o insanları. Sizin için çok yakın gelebilir. En yakın arkadaşım falan diyebilirsiniz yani ama o insanın aslında sadece kısa bir süreliğine tanıdınız. Ve genelde şunu da söyleyeyim, yaşadığım bir şeydir. Çok hızlı bir şekilde kaynaşan insanlarla çok çabuk bir şekilde kopuyorsunuz. Tescillendi yani bu. Genelde hani çevremde çok gördüğüm bir şey, hani sadece insanlarla beraber olmak için takılan, yani çevresinde insan olsun onun için yeter şeklinde takılan çok fazla insan gördüm. Hala da görüyorum yani kendi okulumda. Ve bu sadece benim için geçerli değil. Hani bütün üniversitelerde olan bir şey ve genelde üniversitelerde bulduğunuz arkadaşlıklar çok daha yüzeysel olur. İlk bulunanlardan bahsediyorum. Sonra tabii ki de kendinize uygun insanlar bulduğunuzda bir tık daha işler düzelir sizin için ve daha iyi hissedersiniz o insanların yanında kendinizi. Ama genelde böyle büyük bir grup olursunuz. Sonra o grup yavaş yavaş azalır azalır. Belki gidenlerden birisi siz olursunuz yani. O yüzden böyle çok grupça takılan insanlarda hani o grup hiç dağılmayacakmış gibi düşünmeyin. Benim arkadaşım 3. sınıftı şu an mesela ve arkadaş grubu öyle bir dağıldı ki yani. Hani fikir ayrılıklarının oluşma ihtimali daha mümkün oluyor çünkü. O yüzden de sırf yalnız olmamak için birileriyle takılmayın. Çünkü insanlar sizin gibi olmayabiliyor, sizin gibi düşünmeyebiliyor. Siz onları sizin gibi düşünüyor zannediyorsunuz belki de ama öyle bir durum yok. Özellikle çevresel anlamda bunu söyleyebilirim. Çünkü ya hazırlık senemde bakıyorum ama çok değişik ortamlara girmiştim. Yani böyle gerçekten yan yana bulunamayacağım insanlarla aynı ortamdaydım. Ve ortamlarım o kadar fazla değişti ki yani en sonunda artık stabilleşiyor bir süre sonra zaten. O stabilleştiği an Okeydir sizin için. Eğer huzurluysanız yani. Onun dışında yani eğer hazırlık okuyorsanız zaten işiniz gücünüz İngilizce olacak. İngilizce geliştirmeye de lütfen odaklanın. Hani özellikle bunlarla ilgili verebileceğim tavsiyeler. Eğer bununla ilgili İngilizce seviyemi nasıl geliştiririmle ilgili ayrı bir video isterseniz de bu arada söyleyin de. Yani çok da düşünmüyorum belki çeker miyim falan ama ben özellikle de hazırlık senesine geçtiğimde hiçbir şekilde Türkçe altyazılı bir şey izlememeye başladım. Her şey İngilizce altyazılıydı. Ne kadar zorlanırsam zorlanayım. Çevremi tamamen İngilizce yapmaya odaklandım aslında. Bir süre sonra Türkçe konuşmayı da unuttum. O ayrı bir olay da. Öğrendiğiniz dille ilgili ya da sizinle ilgili olan herhangi bir şekilde yani bir hele hazırlık ya da bölümle ilgili mutlaka İngilizce içeriyorsa zaten yapmanız gereken şey bu. Her yeri İngilizce yapmaya çalışın. İzlediğiniz her şey, neredeyse okuduğunuz şeyler de İngilizce olsun. Türkçe şeyler de okuyun bu arada da yani. İngilizce kitaplar da okuyun mesela. İngilizce izleyin çoğu şey altyazılı. Bazen altyazı bile açmayın. Hani o diğer seviye oluyor zaten. O şekilde de yapabilirsiniz. Ya benim hazırlık dönemindeki arkadaşlarımdan işte Almanca kursu alanlar da olmuştu mesela. Ben hiç yapmadım onu. Ya şu an Duolingo'dan yapıyorum falan ama neyse. <laughs> Hafta sonlarım benim için çok önemli ve zaten bunalımdayım yani dersler konusunda sürekli boğuluyor gibi hissediyorum. O yüzden çok öyle yapasım gelmedi ama siz eğer bunu kaldırabileceğinizi düşünüyorsanız ekstradan bir dil kursuna da gidebilirsiniz tabii ki de. Ne kadar fazla dil öğrenirseniz çünkü sizin CV'niz için ve sizi işe alacak insanlar için o kadar önemli. Çünkü artık hani İngilizce net bakılıyor. Hatta üçüncü dil de net bakılıyor hani size. O yüzden de kendinizi bu anlamda lütfen geliştirmeye odaklanın. Aslında diğer maddemiz de bu. Seneler o kadar hızlı geçiyor ki yani dönüp baktığınızda özellikle keşke üniversitede şunu yapsaydım, kendimi geliştirmeye çalışsaydım. Ne bileyim işte dil anlamında geliştirmeye çalışsaydım, derslerime daha ağırlık verseydim falan. Bunları demek gerçekten çok acı oluyor bence. O yüzden de yani üniversite sizin için yatmak için gidilen bir yer değil de daha çok artık siz yetişkin adayı bir insansınız artık. O yüzden de kendinizi bu anlamda geliştirmeye odaklanacağınız bir yer olmalı üniversite. Bunlarla ilgili işte LinkedIn'de bir sürü yer var. Hani siteler var. Hani kendinizi kariyeriniz anlamında geliştirebileceğiniz yerler. Hani bunlar alanında bir şeyler araştırmayı, bir şeyler için meraklı olmayı hani kesinlikle ihtiyacınız var. Hani bir şeyler için meraklı olmaya ihtiyacınız var. Uğraşabilmeye ihtiyacınız var. Enerjiniz olsun olmasın çünkü gerçekten bu işler motivasyonu ve enerjiyi beklemiyor artık. Hani bir şeyleri kendiniz kavramanız gerekiyor. Dışarıdan gelen bir etki artık hani özellikle bir sınava çalışırken de çok görürüz yani YKS'de yani işte motivasyonumu kaybettim, işte nasıl motive oluyorsun falan tarzında, işte beni motive ediyorsun falan tarzında. Hani sürekli dışarıdan bir etki bekliyoruz ya. Üniversitede artık o etkiyi sizin kendiniz vermeniz gerekiyor. Onun dışında özellikle de dersler konusunda çevremde de gördüğüm bir şeydir. Hani genelde çevremdeki üniversitelerde işte vize haftaları olur. O vize haftası direkt 1-2 haftada falan geçer gider. Sonra araya uzun bir ara girer ve sonra tekrardan işte final haftası falan gelir.
ODTÜ'de öyle bir şey yok. Sınavlarımız her hafta yayılıyor. Yani her hafta sonu mesela sınava girdiniz düşünün ki o arada quizler de var, raporlar da var, lablar da var, bir sürü şey var yani. Ve bu yüzden sürekli çalışmanız gerekiyor. Aslında sınav haftası yok. Sınav ayı var ve o bittikten sadece 1-2 hafta sonra böyle bir nefes alabiliyorsunuz. Sonra tekrardan başlıyor. Genelde yani şöyle diyeyim, 2 midterm bir finalimiz var. Bütünlememiz yok. Hani ve yaz okulumuz var ama yaz okulunda da çoğu ders açılmıyor yani, öyle söyleyeyim size. Ana derslerin bazıları açılıyor. Ve bu yüzden de hani sürekli çalışma moduna girdiğimiz için mesela çok yorulduğum da oluyordu benim. Ama bu bana bir anlamda çok iyi bir şey kazandırdı. Çünkü hiçbir şeyi son dakikaya bırakmamayı öğrendim üniversitede. Özellikle hani yatarsınız full dersler, işte notları başka birinden alırsınız, bir şeyler yaparsınız falan. Sonra vize haftasında böyle hani yumurta kapıya dayanır ya. O zaman da böyle işte harla harla çalışmaya çalışırsınız falan. Bu hem sizi çok yorar hem de gerçekten hiçbir şey katmıyor. Hiçbir şey katmıyor yani. O yüzden de en azından günü gününe çalışın demiyorum bu arada. Çünkü bazı dersler gününü gününe çalışıldığında halletmiyor. Hani doğru bir şekilde çalışmayı öğrenin. Kendinize uygun bu anlamda bir şeyler yapmaya çalışın. Çünkü yani vize haftasında bir şeyler halledilecekse hani sadece o zamana kadar bırakırsanız hani gerçekten çalışmış olmuyorsunuz ve kendinize bir şey katmamış oluyorsunuz ve yükünüzü daha da arttırıyorsunuz aslında. Tecrübeyle sabit. Yani ben o yüzden her gün bir şeyler yapmaya odaklandığım için ve bölüştürdüğüm için ikinci dönemimi çok rahat bir şekilde hallettim ve benim ortalamam bayağı tehlikeli bir yerdeydi bu arada. Yani ortalamamı 0,5 yükselttim. Allah bereket versin yani benim için. <laughs> Bir dönemde bunu yapabilmiş olmak mucizeydi benim için yani. Beklediğimden de iyi bir sonuç geldi. Ama daha da tabii ki de yükseklere hedefliyorum abi. Öyle. Kendinizi dedim geliştirebilmek için hem sosyal anlamda da bir şeylere atın aslında. Hani onu demeye çalışıyorum. Sürekli düşünerek, çünkü ben bunu çok yaptım. İşte sürekli düşünüyordum bir şeyleri. Yani şuna girsem mi buna girsem mi falan. Bazen direkt laps diye girmek her şeyi çözüyor. Yani bazen daha çok aksiyona odaklanın diyorum aslında davranışsal olarak. Çünkü zaten kafanız dolu olacak. Yeni bir ile alışmaya çalışacaksınız. Maddi anlamda zaten hani böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Çoğunluğumuzdan bahsediyorum bu arada hani. Onun bir gerginliği var. İşte dersin gerginliği var. İşte çevrede zaten sıkıntı varsa onun gerginliği var. Böyle birikiyor da birikiyor yani. Belki de bu dönemde size en çok önerebileceğim şey terapi almanız. Çünkü gerçekten çevremdeki insanlar ve ben de dahil terapi almaya başladığında gerçekten bir şeylerin düzelmeye başladığını gördüm, çok insan var. Bazen hani gerçekten bir şeyleri başkalarına anlatamıyorsunuz. Çünkü o insana yeteri kadar güvenmiyorsunuz belki de. Ben de özellikle de bu çok var yani. Yeni tanıştığım insanlarda böyle her şeyi çabucak anlatasım gelmiyor. Yani çok sınırları olan bir insanım ben ve bunun yüzünden çok da başıma derde girdi. Yani çok canım sıkıldı benim bu konuda özellikle de hani sınırsız olduğum zamanlarda filan. Üniversitede geçirdiğim ilk sene bana bunu kazandırdı. Bir insan size nasıl davranıyorsa siz de ona o şekilde davranın. Giderse de gitsin yani.
Yani sizin için öyle davranmak istemiyor olabilirsiniz mesela ama bazı insanlar ve özellikle çoğu insanda hani hak ettiği kadar değer alması gerekiyor. Ve size nasıl mesela sadece kendi işi için gelen, sadece size kendi derdini anlatan insanlara yaklaşmayın. Onlara da siz kendi derdinizi anlatın full. Zaten bir süre sonra onlar diyecek ki hani sen bencilsin, işte sürekli kendini anlatıyorsun falan diyecek, gidecek. Ama aslında aynı şeyi yapan kendisi. Mesela. Yani insanlara o kadar değer verin. Size nasıl geliyorsa o şekilde gelin. Çünkü bunları söylüyorum. DM'lerimde özellikle çok soruyorum. Hani işte arkadaş edinme konusunda sıkıntı çekeceğim falan diye. Hani bunları bir kenara not edin. Gerçekten işinize yarayacak yani. Çünkü üniversitede hani yüzeysel ilişki arayan dediğim gibi çok fazla insan var. Yüzeysel arkadaşlık sadece yanında olmasını istiyor yani o insanın başka yani derin muhabbet dönmüyor mesela. Benim en büyük sıkıntım buydu. Ben arkadaşlık ilişkilerimde sürekli mesela derinlik arayan bir insandım ve şu anda mesela böyle arkadaşlara da sahibim ama ilk dönemlerde çok yüzeyseldi konular ve konular benim hiç ilgimi çekmiyordu mesela. Ama yalnız kalmamak için onlarla takılmıştım çok ve o dönemde bunu fark etmediğim de çok oldu. Sonradan dedim ki bir şey beni huzursuz ediyor, hani enerjimi tüketiyor gibi hissediyorum falan. Sonradan çözdüm konuyu ve şu an daha rahatım mesela. Hani bu anlamda bunu kökünden çözdüm yani. Bazen bazı şeyler yaşanır, haksızlığa uğrarsınız. Sizin arkanızdan kuyunuzu kazacak da çok insan olacak bu arada. Hani hem dersel anlamda hem ilişkisel anlamda, grupsal anlamda. O yüzden lütfen tetikte olun. Çünkü üniversitede hani böyle çoğu insana güvenebileceğinizi düşünmüyorum maalesef ki. Yani çünkü dediğim gibi çok değişik insanlar gelecek. Sizden, sizin yaşamınızdan çok uzak insanlar gelecek. O yüzden de böyle herkese çabucak ne bir sırrınızı verin ne bir şeyini anlatın. Yani hep bir tetikte olun. Çünkü herkes kendi bacağından asılıyor ve sırf siz onun önünde engelseniz hani özellikle de dersler anlamda ya da başka bir şekilde kuyunuzu da kazarlar, yüzünüze de gülerler ve yüzünüze vururlar bunu. Var. Böyle insanlar var. Ben de yok zannediyordum. Var. Allah kahretsin ki. O yüzden onlara karşı lütfen tetikte olun. Çünkü genelde böyle dış görünüşe göre aldanan çok insanlar var. Hani böyle işte sömürebileceğini düşünüyor, onu kullanabileceğini düşünüyor ve bu şekilde davranan insanlar da var. Ve özellikle üniversitenin ilk senesi bunun için mükemmel bir zaman. Hani çünkü yeni gelmişsin, daha hiçbir şey bilmiyorsun falan. O yüzden lütfen bunlara karşı da tetikte olun. Bir diğer tavsiyem, hocaların gözüne çok şey yapmamaya çalışın. Yani hocanın gözüne gireyim çabası söylemeyin. Çünkü hocalar sizi bir hatırlıyor bir hatırlamıyor. Hani sizi hatırlayan hocalar çok azdır bu arada. Onlar da mesela nadidedir. Güzeldir yani ama hocaya yaranayım tarzında çabaya girmeyin. Çünkü genelde girdiğinizde o hocalardan çok ters tepki alabiliyorsunuz. Bir de lütfen mail yazmayı, düzgün mail yazmayı da öğrenin. Her ne kadar hocanız size ok diye cevap verecek olsa da düzgün mail yazın çünkü biz bu dönem yaşamıştık o olayı. Çok yanlış şekilde mailler yazan, İşte kişisel numaralardan mesajlar atan hani sorusunu, bu tarz şeyler yaptığı için hocalarımızın o öğrencileri rezil ettiği de çok oldu. Bunlara da lütfen dikkat edin. Mail yazmayı öğrenin arkadaşlar. Çünkü her gün de mailinizi kontrol etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü genelde bir şey olduğunda, bir ders olmadığında ya da herhangi bir gelişme olduğunda mailinize gelecek o. O yüzden de ona da dikkat edin. Hani her gün mail kontrol edeceksiniz neredeyse. Yani bizim genelde sınav yerlerimiz, işte dersimiz var mı yok mu, yeni bir şey olacak mı, işte sınav takvimleri, işte nerede gireceğiz sınava, işte bu tarz şeyler, notlarımız açıklandığında mesela mail gelirdi bize ya da labla ilgili rapor yazılacaksa mail gelirdi. O yüzden sürekli mail de kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü o sorumluluk tamamen size ait oluyor. Eğer mailinizi kontrol etmezseniz ve bir şey kaçırırsanız sorumluluğu asla kabul etmiyorlar. Size üniversitede gerçekten yetişkin gibi davranılıyor. Bunu da söyleyeyim. Ha, maddi anlamda da geleyim. Hani maddi anlamda sizi çok zorlayabilir ilk dönemlerde özellikle ve daha da gide gide artan bu ekonomik dönemden dolayı. Diyebileceğim tek şey şu. Hani çok zor bir şey, bunun farkındayım ama ne olur yiyeceğinizden kısmayın. Yani bir de en önemli şeylerden birisi budur. Hani genelde insanlar gittiğinde çünkü kilo verir falan böyle. İlk akla yiyecek geliyor mesela kasılacak şeylerden dolayı maddi anlamda. Yapmayın bunu. Ben yaptım. Hiç iyi şeyler olmuyor. <laughs> Öyle bir hastalık geçirdim ki ben yani. Tiroidlerim bu konuda mahvolmuştu benim stresten ve şeyden dolayı. Bir de yemek de yemediğim için filan. Yani param kalsın diye yemekten vazgeçmeyin. Sadece bunu söyleyeyim. Hani gidecekse de gitsin mesela yani. Bunu demek de çok zor biliyorum ama başka şeylerden kısın ama yemekten kısmayın. Siz kendinizi nerede mutlu hissediyorsunuz orada takılın. Kimsenin de sizi kullanmasına da izin vermeyin. Arkanızdan birisi kuyunuzu kazmaya çalışırsa da lütfen hani ben onun gibi olmayacağım deyip de iyi biri gibi de davranmayın. Siz de kuyusunu kazın. Çünkü kazdı yani. Hani ne yapacaksın? Oturup ağlayacak mısın mesela hani? Ben bu konularda çok sertim ya. <laughs> Onun dışında hani sesinizi çıkartın. Hani sesinizi çıkartmaktan da çekinmeyin başıma bir şey gelir falan diye. Yani biz ODTÜ'deyken de sesimizi çıkarttığımızda başımıza bir şey gelir mi diye çok diye endişeleniyorduk. Ama yani eğer sizin için gerçekten de bu önemli bir şeyse ve sizi gerçekten çok rahatsız ediyorsa lütfen yapın bunu. Yani üniversite dediğimiz yer sizin tamamen tamamen her şeyin sizin elinize baktığı. Bunun yükünü ilk başta çok hissedeceksiniz ama merak etmeyin, buna alışacaksınız bir süre sonra. Sadece dediğim gibi bir şeyleri kabullenmeye başladığınızda, özellikle oradaki hayatınızı kabullenmeye başladığınızda, bu arada yaşadığınız haksızlıkları kabul edin falan demiyorum, sakın yanlış anlamayın ama yaşadığınız yurt odası olur, belki değiştirebileceğiniz bir ortam olur ama yani hayatınıza baktığınızda hani zorlukları aşabilmek için önce onu kabul etmek gerekiyor. Yani ben bu zorluğu yaşıyorum evet ve ben bunu aşacağım demek gerekiyor. Kabullenmedikçe aynı yerinizde sayarsınız ve inanın bu size daha çok zarar verir. Bir de gezebildiğiniz kadar da gezin bu arada. Bunu da söyleyeyim. Çünkü yaşadığınız ilde olur, çevre illerde olur. Hani geçirebildiğiniz kadar vakit geçirin. Hani gezebileceğiniz kadar da gezin.
Çok değişik mekanlar keşfetmiştik biz mesela. Hani arada bir Eskişehir'e gidip gelmiştik. İşte Ankara'da ben çok değişik mekanlar keşfetmiştim. Kendime uygun falan böyle çok güzel şeyler bulmuştum. Yani hep böyle yeniliklere açık bir şekilde gittim. Rutin bir hayatım olmasın diye. Hani eninde sonunda rutin hale geliyor falan. Ama yani sonuçta bir şekilde alıştım diyeyim. Yani verebileceğim her tavsiyeyi verdim. Çok hayatsal tavsiyeler de verdim bu arada. Bunun da <laughs> farkındayım. Bahsedeceğim şeyler bunlar. Daha fazla sorunuz olursa, daha fazla tavsiyeye ihtiyaç olursa falan lütfen aşağıda yorum olarak yazın. Ha bir de şöyle bir şey de var, onu da söyleyeceğim. Genelde hani üniversiteye gittiğimden beri ben kendime uygun daha güzel şeyler giymeye başladım ve daha güzel bir şekilde kendime yakışan şeyler yapmaya başladım filan. O yüzden de aslında bir nevi sizin kişiliğinizin oturduğu yerde üniversite. O yüzden de güzel. Yani bu anlamda da ben seviyorum ya üniversite hayatını. Yani herkesin yaşaması gereken bir tecrübe üniversite okumak. Her ne kadar ya işte sadece okul, işte meslek filan, işte meslek işsiz kalacağım filan diye düşünüyor olabilirsiniz ama üniversite sizin tek başınıza ayakta kalabileceğinizi gösteren, ailenizin desteği her ne kadar olsa da aile evinde kalmamak, bir şekilde bazı şeyleri kendiniz halletmeyi öğreneceksiniz ve ilk başta bu çok zor olsa da bir süre sonra sizi o kadar iyi hissettiriyor ve o kadar büyümüş, güçlü hissediyorsunuz ki bu his paha biçilemez. Benim şu an gerçekten bir sene içerisinde en fazla ilerleme kat ettiğim şey buydu. Kendi başıma bir şeyler yapabiliyorum artık. Çoğu şeyi kendi başıma halledebiliyorum. Bu bazı insanların yardımına ihtiyaç duyabilecek olsam bile ilk kendim halletmeye çalışıyorum bir şeyleri. Sonra ihtiyacım olursa mesela arkadaşlarıma falan danışıyorum. Ama yani daha çok kendim halletmeye çalışıyorum ve bunun verdiği his o kadar güzel ki. O yalnızlık bana çok iyi hissettirmiş. Mesela şu an yalnızlıktan korkmuyorum yani. Korkularınızı aşabileceğiniz bir yer. Ya benim aklıma bu kadar geldi. Sizin aklınıza gelen şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlarda olacağım. Ben tavsiyelerimi de veririm orada. Evet, bu video bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya adreslerim buralarda duruyor. Oralardan da beni takip edebilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Konuşmak istediğiniz şeyler varsa da yorumlarda sizinle beraber konuşuruz. Orada olacağım zaten. Ve evet, sanırım bu kadar. Bir sonraki güzel videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.